Cornelius'tan herkese merhaba. Bugün PlayStation beşin yeni açıklanan özellikleri ve koluyla ilgili konuşacağız. Bizi ne gibi özellikler bekliyor ve ne gibi yenilikler bekliyor, onlardan bahsedeceğiz. yedi Nisan iki bin yirmide kimse beklemezken PlayStation'ın baş sistem mimarı, evet, Türkçe'ye çevrilince böyle oluyor arkadaşlar, PlayStation beş hakkında bize bazı açıklamalarda bulundu. Yaklaşık kırk dakikalık bir toplantı oldu. Çok teknik konuşulan bir toplantı olduğu için çok fazla teknik ayrıntıda sizi boğmak istemiyoruz. Bir özet çıkardık biz de. Hem yapılan toplantıyla ilgili, yeni çıkan oyunun koluyla ilgili küçük bir özet yaptık sizlere. Bugün onlardan bahsedeceğiz. Şimdi ilk olarak en önemli özelliklerden bir tanesi, yani toplantıda bahsedilen en önemli özelliklerden bir tanesi PlayStation beşte, PlayStation dörtte çok fazla aradığımız S S D geliyor. S S D'yi bilgisayarlarınızdan da biliyorsunuzdur arkadaşlar. Sistemi hızlandırmaya yaramakta. PlayStation dörtte biz bunu çok istemiştik ama ne yazık ki yoktu. PlayStation beşte S S D geliyor. Bu da ne anlama geliyor? Bu da artık G T A oynarken veya Red Dead Redemption oynarken daha fazla beklemeyeceğimiz, yükleme ekranlarının çok fazla bizi bekletmeyeceği anlamına geliyor. Ki bu son derece güzel. Bunun dışında tabii ki bize teknik olarak hani S S D'nin güzel yanlarından da bahsedildi ama en basite indirgememiz gerekirse artık yükleme ekranları daha da kısa olacak. Bu arada PlayStation dört demişken şundan da bahsettiler. PlayStation dörtteki oyunlarımızı, PlayStation dörtteki save'lerimizi PlayStation beşe geçirebilecekmişiz. Böyle bir özellik üzerinde çalışma yapmışlar. Yani PlayStation dörtteki oyunlar ve yaptığımız karakterler PlayStation beşe geçebilecekmiş. Bundan da bahsettiler toplantı süresince bize. Bunun dışında ses konusunda çok fazla çalışma yaptıklarından bahsettiler. Artık sesin üç D olarak karşımıza çıkacağını, yani sol taraftan sağ taraftan şekilde geleceğinden bahsettiler. Önümüzden gelebileceğinden bahsettiler. Ses konusunda çok önemli araştırmalar yaptıklarından bahsettiler. Ve bu ses konusunda yapılan araştırmanın oyunun oynanabilirliğini ve oyunun kalitesini de arttıracağından bahsettiler. PlayStation dörde göre ses kalitesinin çok daha yüksek bir seviyede olacağından bahsettiler. Bunun dışında yapılan toplantıda açıkçası sadece teknik bilgilerden bahsettiler. Size şu anda bahsedemeyeceğimiz hani PlayStation içindeki işletim gücünden, sistemlerden bahsettiler. Bunun bizim oynayışımızla çok bir alakası olmadığı için bunu sizle paylaşmayacağız. Ama eğer isterseniz toplantının özetini yorumlar kısmında sizinle paylaşacağız. Oradan bulabilirsiniz. Gelelim PlayStation beşin en fazla konuşulan yeniliğine. PlayStation beşte biraz daha hantal gözüken bir kolla karşı karşıyayız. Oyun koluyla karşı karşıyayız. PlayStation dörde göre daha hantal gözükmesinin sebeplerinin ergonomik olduğu söyleniyor. Ergonomik olarak daha rahat kullanılabilen bir kol yapmaya çalışmışlar Sony'de. Aslına bakarsanız PlayStation dört koluna da fazlasıyla benziyor. Benzerlikleri var. Sadece biraz daha hantal gözüküyor. Bunun dışında kola mute, yani sessiz al özelliği gelmiş. Aynı zamanda kol üzerinden konuşmalarınızı da yapabiliyorsunuz. Oyun sırasındaki konuşmalarınızı artık mikrofona gerek kalmadan kol üzerinden de yapabilirsiniz. Ki bu ne kadar mantıklı ve ne kadar iyi bir şey olacak hiçbirimiz bilmiyoruz. Çünkü Bu aslında siz kolu kullandığınız süre boyunca sesinizi açarak istediğiniz gibi karşı tarafı rahatsız edebilirsiniz anlamına geliyor ki online oyun oynayanlar bunun nasıl bir sıkıntı olduğunu zaten biliyorlardır. Bunun dışında kolda beklediğimiz diğer özelliklerden bir tanesi Dailymotion'dan DailySense'e geçiş yapıldı. DailySense'de ok atarken kolu kullandığımızda oku hissedeceğimizden bahsetti. Yani şu anlama geliyor, oku tuttuğunuz zaman kolun daha da sert bir hale geleceğini ve bıraktığınız anda kolun o hani bütün sertliğinin bir anda gideceğinden bahsettiler. Nasıl olacak, nasıl yapılacak açıkçası biz de daha bilmiyoruz. İyi olacak mı? Çünkü böyle sistemlerde sıkıntı çıkma ihtimali gerçekten çok yüksek. Özellikle ilk başlarda sıkıntı çıkacağını düşünüyoruz. Ama Dailymotion'dan, yani o kolun tamamen kendisinin titremesinden kolun belli noktalarının titremesine bir geçiş yapıldı. Kol hakkında ve PlayStation beş hakkında daha fazla açıklama yapılmadı. Eğer herhangi bir erteleme olmazsa, herhangi bir sıkıntı olmazsa PlayStation beşin iki bin yirmi yıl sonunda çıkması bekleniyor. Ancak tabii ki koronavirüsünden sonra bunun da ne zaman çıkacağı tam olarak belli değil. Peki siz ne düşünüyorsunuz? PlayStation beşin yeni kolu hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce de PlayStation dörde benziyor mu? Yoksa daha mı iyi? Her zaman gibi yorumlarınızı bekliyoruz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.